Herkese selamlar. Bugün Twitter'ın kariyer planlamanızdaki önemine bahsedeceğiz arkadaşlar. Niye önemli ve e, Twitter sizlere neler sağlayabilir kariyer planlamanızda, biraz bunlar üzerine konuşmak istiyoruz bugün. Burada birkaç farklı maddemiz olacak ve bunlar üzerinden ilerliyor olacağız. Videoya başlamadan önce bu videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın diyelim. Çünkü böylece daha fazla insana ulaşıyoruz ve ne yalan söyleyeyim, bu da bizi motive ediyor daha fazla şey üretme anlamında. Şimdi arkadaşlar, burada ilk olarak şuna gelmek istiyorum. Twitter niye önemli? Buradaki maddelerden önce çok kısa bir giriş yapmış olalım buna. Benim açıkçası burada biraz daha kişisel düşüncem bu yönde ki yani Twitter aslında bize çok güzel bir demokratik imkan sağlıyor. Yani nasıl ki artık internetin kendisi bize böyle bilgiye erişimi kolaylaştırdıysa aslında Twitter'da bize pek çok anlamda böyle iyi bir yola ulaşmayı bence kolaylaştırıyor. Ha evet, pek çok negatif taraf var. Bunu ben de görüyorum ve kabul ediyorum. İşte nedir bu For You kısmı ile beraber artık iyice yozlaştı mesela orası. Twitter ya da işte bunun haricinde çok fazla böyle toksik içerik görüyoruz. Ben de bunun farkındayım ve yaşıyorum pek çok noktada. Ama bütün bunlara rağmen eskisi kadar olmasa da, yani bunun on sene önceki kadar olmasa da bence hala o verimliliğini koruyor Twitter diye düşünüyorum. Ve bu bence arkadaşlar, yine şunu söyleyebilirim ki özellikle böyle dezavantajlı görünen gruplarda çok büyük bir nimet esasında. Nedir bu? İşte mesela İstanbul'da olmayan, üniversite okumayan arkadaşlar. Ne oldu? Normalde İstanbul'da okuduğunda işte staj imkanın daha fazla oluyor, işe erişimin daha fazla oluyor belki. Ama sadece Twitter sayesinde çok güzel mesela uzaktan işler bulabiliyorsun. Türkiye'den ya da yurt dışından. Ya da nedir mesela işte nedir bu? Maddi imkanın daha fazladır. Bir kurs alman ya da işte birileriyle tanışman daha yüksek bir ihtimaldir. Ama Twitter sayesinde para ödemeden de bunu yapabiliyorsun. Bu gibi onlarca şeyi saymak mümkün. Şimdi bunlara başlayalım, biraz böyle madde madde olarak belirleyelim. Bu maddelerin ilk arkadaşlar, bilginin kaynağına erişim. Burada nedir? Ben mesela yeni tanıştığım ve Twitter'da takipleştiğim insanların hemen hepsinin istisnasız, eğer böyle amacım o karşımdaki insana bir değer üretmekse hemen şeye bakarım. Kimleri takip ediyor? Ve mesela kimleri favlıyor? Bir nevi stalkluyorum yani. Modern tabirle. Buradaki gerekçem de şu. O kişiyi çok merak ettiğim için değil, o kişinin nereden beslendiğini merak ettiğim için. Mesela geçen birine denk geldim bir workshop'ta, Notion üzerine çok güzel bir sunum yaptı. Baktım hakikaten o insan yani böyle Notion'un pek çok özelliğini biliyor ve hakikaten iyi uygulamış. Ve baktım Twitter'da da bununla ilgili paylaşımlar yapıyor işte. Hemen inceledim kimleri takip etmiş. Türkiye'den ya da yurt dışından. Onlarca mesela kişiyi buldum. Onları sonra güzel bir liste yaptım. Notion diye bir liste açtım Twitter'da. Artık benim Notion'la ilgili çok güzel bir elimin altında bilgi kaynağım var orada.
Ne oluyor mesela? Metrodayım ya da işte bir yerdeyim. Bir beş dakika diyorum ki Notion'la ilgili beslenmem lazım. Bunu istiyorum vücudumda, benliğimde. Hemen açıyorum oradaki listeyi, öğreniyorum. Bu mesela bana Twitter'ın verdiği bir imkan. Yoksa hani şey olsa işte ben Udemy'den bir kurs alayım da Notion'u öğreneyim. Ya çok bence bir şey değil. Yani eğer amacın gerçekten Notion uzmanlığı değilse arkadaşlar, Udemy kursları, ne bileyim YouTube'daki kurslar size o kadar da bence verimli gelmiyor. Kimseye gelmiyor, bana da gelmiyor yani. Buradaki amacımız bence şey olmalı biraz daha. Ben nasıl kendime uzun vadeli bir yatırım yapabilirim genel kültür anlamında. Benim için bunların her birisi birer genel kültür. Mesela başka bir örnek funnel pazarlama. Geçen bununla ilgili yine bir YouTube videosu gördüm. Denk geldim ana sayfada. İşte Amerika'daki bir uzman funnel'dan nasıl satış yapılacağını falan anlatıyor. Pazarlama yapılacağını anlatıyor. Onu da mesela dikkatimi çekti. Hemen Twitter'dan açtım. Buldum Twitter hesabını. O kişinin kimleri takip ettiğini inceledim. Onu mesela ayrı liste yaptım böyle funnel pazarlama diye. Şimdi ne oldu? Böylece sen aslında orta uzun vadede kendine inanılmaz bir bilgi kaynağı sağlıyorsun. Ve bunu yapmanın yolu Twitter. Çünkü sen şey yapamazsın. Ya bana işte Mücahit funnel'la ilgili kimleri takip ediyorsun söylesene. Yani en fazla iki kişi söylerim, üç kişi söylerim. Hani kaç kişi söyleyebilirim ki? O anda takip ettiğim yüz elli kişi sadece halim yok. Ama benim sana verdiğim o üç kişi yerine esasında sen benim beynimin kıvrımlarındaki o yüzlerce insanı keşfedebilirsin. Bu noktada arkadaşlar işte Twitter bence çok güzel bir nimet. Özellikle doğru kişiyi bulduğunuzda, takip edilecek doğru kişiyi bulduğunuzda hakikaten pek çok imkanı yakalayabiliyorsunuz. Yani bunun önemi ne? Bunun önemi şu. İnternette doğru bilgiye erişmek, böyle rafine bilgiye erişmek çok çok zor. Artık mesela Google'da siz de görüyorsunuzdur. Çok fazla reklam var. Yani bir şey aratıyorsunuz, on bilginin ilk beş altı tanesi zaten reklam. Bunun haricinde bu S E O muhabbetleriyle birlikte artık giderek daha fazla yozlaştı bir şeyler. Ne gibi işte bir mesela diyorsun ki bu akşam maç kaçta diyorsun mesela. Sana başlığı veriyor, tıklıyorsun. Onunla ilgili hiçbir şekilde maç saati yok. Hani yazının en sonunda mesela. İşte bu stadyumda oynanacak, hava şu derece, şu bu yazının arasında bir cümlede yazmışlar mesela. Niye? Çünkü o yazı daha fazla ön plana çıksın. Algoritma bunu istiyor. İşte arada da bizi sistemimize daha fazla zaman geçir. Hep böyle bir alavere dalavere mevzuları. Bu nedenle rafine bilgiyi bulabilmek arkadaşlar çok daha kıymetli şu anda. İkinci madde network. Demin dediğim konuyu biraz daha burada açmak istiyorum. Yani şu anda arkadaşlar sizin mesela İstanbul'dasınız ya da İstanbul dışındasınız fark etmiyor. Erişebileceğiniz insan profili bellidir. Nedir bu? İşte belki akademisyen seviyesi, öğrenci arkadaşlarınız, sizin bölümde okuyanlar ya da işte bunun haricinde belki sektörünüzdeki yöneticiler. Ama mesela sektörünüzdeki böyle büyük bir firmanın başkan vekiliyle tanışmak ya da işte ne bileyim o sektördeki bir C F O ile tanışmak, bir C M O ile tanışmak çok da kolay değil. Yani bunu herhangi bir fuarda, panelde yapmanız zordur. Niye? Çünkü mesela denk geldiniz bir panelde, tamam mı, o kişiyle. Bir iki cümle konuştunuz, dediniz ki işte ben şu üniversitede okuyorum, şu bölümde okuyorum diye.
En fazla ya güzelmiş, iyiymiş der, geçer gider. Yani seninle orada birebir bir polemiğe, bir efe, efendime söyleyeyim değer paylaşımına girmez. Çünkü seni ona layık görmez. Çünkü ön yargısı vardır. Bu yanlıştır ama böyledir. yüzde doksan böyledir. Ha, yüzde onu böyle değildir. Onlar da sonuçta istisnalar kaideyi bozmuyor. Ama Twitter'da sen eğer bir kişiye gerçekten bir değerli bilgi veriyorsan, değerli bir görüş sunuyorsan o kişi senin kim olduğuna, ne olduğuna bakmadan seni takip eder. Çünkü orada şey yok. Hani e, toplum içerisinde onu ayıplayacak, ya sen bu kişiyle mi konuşuyorsun, zaman kaybediyorsun diyecek birileri yok. Bir kişiden fazla takip eder, senin Twitter'ını okur mesela icabında. Dolayısıyla orada sizin kendinize daha fazla insan çekme şansınız çok daha yüksek. Ayrıca oradaki attığınız tweetler sayesinde, o vitrin diyelim ona, o vitrin sayesinde aslında insanlara kendi en iyi halinizi yansıtıyorsunuz. Ya mesela bir fuarda denk geldiğinizde, bir panelde denk geldiğinizde o kişinin gözünde işte X Üniversitesi Y bölümünde okuyan birinden ibaretsiniz. Ama Twitter'da fikirleriyle, işte düşünceleriyle, kalıplarıyla kanlı canlı bir profilsiniz orada. O çok daha kıymetli. Özellikle böyle hiyerarşinin fazla olduğu bölgelerde. Ya biz mesela üç kardeşiz ve üçümüz de aslında işlerimizi böyle bulduk diyebilirim şu ana kadar. Ya bizim okuduğumuz okullar çok çok iyi okullar değildi. Ortalama okullardı açıkçası, devlet okulları. Şimdi benimkisi bir vakıf üniversitesiydi ama üniversite tarafında o da tam bursluydu. Ee, ama hiçbirimizinki açıkçası öyle uçuk kaçık bir başarı değildi. Ama günün sonunda ne oldu? Sosyal medyada kendimizi iyi ifade ederek nispeten bir yerlere gelebildik kendi çapımızda. Ha, yine çok büyük başarı bahsetmeden iddia etmiyorum, böyle bir başarıdan bahsetmiyorum. Ama hedefimize ulaşabildik diyelim. E bunu sağlayan şey neydi? Sosyal medya. Ha, şunu da iddia etmiyorum yine. Aynı noktaya gelmek gerekiyor biraz. Ya bu herkes için zorunlu değil. Yani herkes işini sosyal medyadan kurmak zorunda değil. Herkes işini sosyal medyadan yapmak zorunda değil. Ama eğer diyorsunuz ki ya benim kariyer planlamamda bir alternatif ihtiyacım var, bir alternatif istiyorum. O zaman burası önemli. Ha, diğer taraftan ya ben zaten kendi işimi yaptım, işte ne bileyim bir yere geldim. Hani benim ihtiyacım yok Twitter'daki kitleye diyorsanız saygı duyarım. O zaman bunu es geçebilirsiniz. Ama ben inanıyorum ve görüyorum ki şu anki öğrenci arkadaşların, yeni mezun arkadaşların hemen hemen tamamında bu ihtiyaç var. Çünkü hepimiz aşağı yukarı benzer sosyal gelirde, sosyal dağılımlı insanlarız. Yani ne az ne çok, orta seviyede ilerleyen ve bu kapsamda aslında network'ü sadece çevresindeki arkadaşlarının, akademisyenlerine ibaret olan insanlarız. Bizim o bir kat daha çıkmamız için arkadaşlar yeni bir şeye ihtiyacımız var. E bunu aile, ne bileyim arkadaş vesaire sağlayamıyorsa sizin sosyal medyadan kendinizin yapması lazım. Son maddemiz bilgiyi ve veya içeriği pazarlayabilmek. Bu da aslında biraz network'ün devamı ama öte yandan çok daha değerli versiyonu. Yani siz mesela dediniz ki ben şu sektörde uzmanlaşacağım ve bu sektörde gerçekten fark yaratacağım. Ve işte bununla ilgili çok fazla materyal yok. Bu harika bir şey. Ama işte Yine şöyle bir sıkıntı var. Siz yarın bir gün bir şirkete gittiğinizde, ne bileyim bir işte startup'a gittiğinizde, bir danışmanlık şirketine gittiğinizde bu kişilerin gözünde sadece diplomadan ibaretsiniz. Çünkü geleneksel yollar böyle. Yani siz mesela bakın bugün bir kariyer sitelerindeki iş ilanlarına, işte Kariyer nokta net, Yeni Bir İş vesaire, işte şu sektörle ilgili şu şu kadar deneyimli, şu kadar işte bilgi sahibi. Ya iyi de hani belki benim o sektörle ilgili bilgim yok senin istediğin seviyede. Ama bak ben bu piyasayla ilgili şöyle şöyle bilgiye sahibim, vizyona sahibim, araştırmaya sahibim mesela. Orada onun işte hiçbir anlamı kalmıyor. Diyor ki yok abi bana buna ihtiyacım yok. Bana işte şunları şunları bileceksin. İşte burada kritik nokta. Yani eğer diyorsanız ki aa ben o kuralların dışına çıkmak istiyorum, ben kendi bilgilerimle ön plana yer almak istiyorum diyorsanız kendi sektörünüzde, o zaman işte sizin için gerekli yol aslında sosyal medya. Nedir bu? Twitter, Instagram, TikTok, YouTube, podcast ne olursa. Ha, Instagram mesela buna o kadar da uygun değil. Instagram biraz daha görsel odaklı. Yani mesela bir e, tasarım işi yapacaksanız, merceğiniz oysa, sadece görsel iş yapacaksınız daha doğrusu. Evet, orası daha iyi olabilir. Instagram daha iyi olabilir. Ama önceliğiniz o fikri yansıtmak, o fikri pazarlamaksa bence Twitter her bölümde çok daha değerli arkadaşlar. Ve bu kapsamda aslında tanışabileceğiniz insanların sınırı yok, öyle söyleyeyim. Yani Türkiye'den ya da yurt dışından hiç fark etmiyor. Bu da yine çok kıymetli bir değer. E mesela biz bugün pek çok kişiyle konuşuyoruz ve diyoruz ki yani bugün aslında iş, yurt dışında iş yapmak o kadar da zor bir şey değil. Yani e, şöyle söyleyeyim. Bugün herkes bir şekilde WhatsApp numarasını paylaşıyor. Yurt dışında özellikle işte Akdeniz ülkelerinde mesela çok paylaşılıyor. Onların her birini belki arayıp böyle kendi Twitter hesabınızı referans vererek işte bakın burada inceleyebilirsiniz vesaire diyerek çalışmalarınızı, bilgilerinizi o insanlarla iş bağlayabilirsiniz ya da o insanlarla başka işbirlikleri kurabilirsiniz. Bütün bunlar zor olduğunun farkındayım. Hiçbirisi için çok kolay diye bir iddiada bulunmuyorum. Ama emin olun ki belli bir süre çaba sarf ettiğiniz arkadaşlar kendinizi çok rahat bir yerlere getirebilirsiniz. Benim anlatacaklarım genel olarak bu şekilde. Eğer bunlarla ilgili böyle katılmadığınız, eksik gördüğünüz, hani abi iyi de hani hocam burası iyi de şuralarda eksik var dediğiniz şeyler varsa mutlaka yazın arkadaşlar. Açıkçası bunlardan beslenmeyi seviyorum. Bu tarz böyle farklı fikirleri, bana aykırı gelen, bana farklı gelen fikirleri düşünmeyi ve onlar üzerine kafa yormayı seviyorum. Bu sayede ben de sizden beslenmiş olurum. Ha bunun haricinde yok artıları da var. İşte şunlar şunlar dediğiniz kısımlar varsa onları da mutlaka paylaşın ki ben de onları da göreyim bir yandan. Evet ya burası doğruymuş. Burada gerçekten iyi düşünmüşüm deyip kendi düşüncelerimi de yine bir rafine haline getirebileyim. Bunların haricinde bu videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Diyelim tekrardan videonun başında olduğu gibi. Çünkü bunlar çok değerli. Algoritma bunları istiyor maalesef ki bizlerden. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Öyleyse şimdiden hoşça kalın.